As as as. Hoş geldiniz. Selamlar. Biz bugün full P U B G turnuvasındayız ya. Toplamda yüz elli bin dolar ödüllü. beş tane Türk takım var. Şu bin iki yüz on sekiz aslında yok olsa çok mutlu oluruz da. Biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı. Bundan sonra bir araba yarışı yaparız. Bir kendimize geliriz ya. Biraz bir gazlarız. Sonra Valo'da girebiliriz. Bakarız ya. Karar veririz şimdi. <clears throat> En fena. T V'de sür ya Surgers. Türkçe yamayı çözemedim. Bir çözebilsem onu. Ah bir çözebilsem Türkçe yamayı. Oyunu falan her şeyi indirdim çünkü. Hala bir fight göremedik bu arada. Yani bu kadar uzun sürmemişti. on ikinci dakikaya geldik ki altmış dört Eli var. on altı takımda yaşıyor. Ben bunu dedikten hemen sonra bir hep fight döner ama. Bakalım şimdi anlarız. Şöyle bakalım. Evet, herkes yaşıyor. Genel map'e baktığımızda Fenerbahçe, Vodafone Giants'la belki bir fight atabilirler. Hemen önlerinde futbolisti görüyorum. Curry'de. S iki G biraz daha ortalamış. Biraz daha üst taraflara çıkmış. Belki Navi ya da World of Vengerance'ı Wonders'ı orada tutabilirler. Çünkü Gatka'dan aşağı inmek isteyecek WoW. Sollarında Navi, sağlarında bin iki yüz on sekiz var. Biraz cacık. Biraz cacık. WoW'da sıkıntı var. Hmm. Bakarız. Bakarız ona. Şimdi fight görecek gibiyiz. Çünkü Ark, Vodafone Giants, S M B, Fenerbahçe, M E D. Üç takım da aynı yerde birbirlerini görüyorlar. Yani güzelimsi bir safe kapattı diyebiliriz. M E D'e biraz yaradı bu. S M B M E D'e her an kafa atabilir. Futbolist de yola çıktı. Akret de aşağıda safe'teydi ama ne olacak şu an? Oo, yavaş yavaş.
Evet, Vodafone Giants şu an rotate atanları sıkıyorlar. Bu nasıl bir keleş sprey üstadım? Fenerbahçe'de arka mı kafa atacak yoksa? Fenerbahçe. Nox Machine naklandı Korka tarafından. Korka nakladığı gibi killini çekti. Korka first kill aldı. Rebellion'dan nakladı. Hadi be Fenerbahçe, yapmayın ya. Korka'nın yeri çok iyi ya. Orada kötü, çok iyi rotate kestiler orada ne yazık ki. Fenerbahçe baya kötü pozisyonda kaldı. İlk wipe'lanan takım bile olabilir ne yazık ki. Şu an ilk iki oyuncu Fenerbahçe'den gitti ve iki kişi kaldılar. Takım arkadaşlarını kaldırma durumları yok. Folky çok açıkta. Rebellion'dan aklandı. Dokun Machine gitti ve Folky de elenince evet ilk elenen takım ne yazık ki Fenerbahçe oldu. Ya öyle rotate mi atılır? At be. Ah be. Hiç mi infoları yoktu acaba? Dümdüz girdiler çünkü. Düzeleceğiz, düzeleceğiz. S M B catch. Eastern Stars'tan Minak çekti. Kapağla belki aşağıya atlayabilir, sıkıntı. Sevian'ın yukarılardan çatıya doğru, Kapağlı'ya doğru bir nade geldi. Kapağla dışarıdan yiyor. Bir H P kaldı Kapağla. Hadi bir tane daha vurun şuna. Keçin yeri, Keç oradan çıkar hadi oğlum. Çıkar bir kill hadi. Hadi be, mermisi bitti. Sevian seri yardıma gidiyor da çok zor. Çok zor. Ne yaptınız, ekranı dörde böldünüz dayı. Sevian tek başına kaldı. Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. İçeri doğru güzel bir nade. Kapağla hemen düşebilir o nade'e. Düşmedi. Sevian tek başına kaldı. Üç arkadaşını da kaybetti şu an. Kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Dışarıdan yiyor şimdi. Seven'ı da kaybedeceğiz büyük ihtimal. Altı H P kaldı içeride. Octavian Seven'ı yakalayabilir. Seven her yerden yiyor. Bir yerden en azından mina kalması lazım ama ne yazık ki S M B eğlenen bir diğer takım oldu. Game Lord dışarıdan çok kötü darladı ya S M B'yi. Her şey iyiken birden çok kötü oldu ne yazık ki. Futbolist umarım onlar güzel puanlar çıkartır. S M B ve Fenerbahçe puanları yakın arka arkaya. S M B hatta üçüncüydü. Fenerbahçe ilk yedideydi. Game Lord S iki G'den bina kaldı. Pardon, bin iki yüz on sekizden S iki G mi dedim ben? Evet, S iki G dedim çünkü radarda onları da görmüşüm. Onlar par-, third party yapabilirler bir ihtimal. bin iki yüz on sekizde Game Lord'a.
Yok, S iki G direkt rotate'le uzaklaştılar. En iyisini yaptılar. Game Lord da geri çıkabilir. Execute Arc'tan Root'u naklamış. Şimdi solda onu gördüm. <clears throat> Game Lord da fight saldı. Coin'le Power'ın durum biraz kötü gibi. Navi var. Hemen altlarında Wall var. Hatta Kiss onları arkalamaya çalışıyor. Yavaş yavaş Fresh de Navi'ye cross koymuş. Yani S iki G'nin yeri iyi belki ama World of Wonders da orada. Yani Mad'le mi kapışacaklar? World of Wonders'la mı? Altlarında D M R var. S iki G şu an third party olacak. üç takım arasında. Radardan onu görüyorum. Futbolisten Lovezin. Game Lord'dan Mina kaldı. Lovezin nakanı direkt çekti. Navi! Arabayla Konde Power'dan Mina kaldı. Mac. S iki G Kals. bin iki yüz on sekizden. Nak çekti. Navi çok iyi koçlandı gene ya. Gene çok iyi koçlandı. Ve araba çok etkili. Rome bu arada. Kadashi gördüğüm kadarıyla nakladı. S iki G şu an iyi gidiyor. Daha killleri yok ama. Futbolistin iki kill'i var. Lovezin yardırıyor gördüğüm kadarıyla. Bir o fight'ı görebilsek burada Navi ile Voil'i izliyoruz. Sanırım birincilik fight'ı bu. Navi birinci, Voil ikinci. Hatırladığım kadarıyla. <clears throat> Navi trollüyor kınık. Yok ya. Baksana sardılar komple. Çok iyi yer aldılar. Şimdi Kist oradan geri çıkmak zorunda. Ki geri çıktı. Bir canı var şu an Kist'in. Bir nade'e düşecek. Ve o nade geldi mi? O nade çok aşağı gitti. O nade çok aşağı gitti. Bir nade daha smoke içine. Kist. Kitini bastığı için bir şey olmayacak. Mac şu an arabayla gezerek info alma peşinde. Belki Z'den birini yakalar. Fresh'i yakalarsa. Oo, fena bir nade geldi şu an. Navi'den knock var. Kist çok güzel nade attı. Aynı yere bir nade daha gönderirse Mac. Mac'in uf, Kitsuna da güzel nade geldi. Lovezin bu arada yok ediyor. Sol tarafta görüyorum. Hatta Futbolist Game Lord'u wipe'ladı.
Vol'den üç tane knock var. Fresh tek başına. Fresh bir knock da aldı. Navi'den de üç tane knock var sanırım. Yo, Navi'den iki knock var. iki kişi hayatta şu an. Şimdi üç knock oldu Navi'den. Navi'yi wipe'lanmış şekilde görebiliriz. Kitsun tek başına. İki tane takım arkadaşını kaybetti ve Uoli Navi wipe'ladı ama bu onlara iki tane oyuncuya mal oldu. Yani orada çok avantajlıydı aslında Navi ya. Sanırım nade'lerden dolayı böyle kötü yakalandılar. O bir tek sıkıntı oldu. Solkay'ın birini vurduğunu gördüm mü? Çok geç geliyor killer sol tarafta. O yüzden kaçırıyorum ya. Giants dört kişi yaşıyor. Eastern Stars var önde. Hatta onu biliyor galiba Bazi. Ona doğru bir nade. Nade onu düşürebilir. Çok iyi nade geldi. Çok iyi nade geldi. Octavian her an kill'i çekecek. Bu arada dışarıdan darlayanlar var onu ama. Eastern Stars kimler darlıyor dışarıdan, onu kaçırdım. Giants'ın ha Focus darlıyormuş takım arkadaşı. Octavian belki knocklanabilir. Güzel hit vurdu. Knock olmadı Octavian. Focus onu zorlayacaktı. Geri çıkmayı tercih etti. Bir yerden yiyor Focus şu an. Focus kendi kendine aslında orada bitirdi ya. Zaten her yerde açıktı. Hiç gerek yoktu kill çekeceğim diye ölmesine. Eastern Stars. Eastern Stars. Elendi. Araba da bu arada Sebine kalan. Ne oldu? Giants birden ne oldu? Vodafone Giants de elendi. Nasıl olabiliyor bu? Yani kill alacağım diye dışarıdan gelen adamları çeklemezseniz ne yazık ki kötü yakalanırsınız. Futbolistin şu an durumu bir tık sıkıntı. Navi'den iki kişi yaşıyor ama nade'leri var. Nade, uf, çok iyi bir nade geldi. Solkay bir knock aldı. Lats'a doğru da bir nade geldi. Lats'ın bir canı var. Bir nade daha gelirse sıkıntı. Ve geldi. Ve geldi. Kendini kulübe atması lazım Lats'ın. Kendini kulübe atması lazım Lats'ın. Navi çok kötü darlıyor şu an futboliste. Şurada bin iki yüz on sekizin de eğlendiğini görürsek çok işimize gelecek. Evet, bir S iki G resmen tokatlıyor bin iki yüz on sekizi. Medin Young futbolistten bir nak çek. Şimdi nak almış. Solkay naklanmış. Solkay da içeri girince ve içeri girdi. Onu da kaldıracağız. Onu da kaldıracağız. Execute. Zaten sonuncu sıradaydı. Bunların wipe'lanması pek bizim için bir sıkıntı ter- teşkil etmiyor.
S iki G dört kişi yaşıyor. Kaç killleri var bilmiyorum. Çok nak aldılar ama kill aldılar mı bilmiyorum. Silas şimdi nak aldı. S iki G'nin sadece bir kill'i var diyor. Nasıl ya? Hep killleri çalınmış demek ki. Navi orada Konye Power'dan birini yakaladı. Yakaladığı gibi düştü. Üzerine de nakını çektiler. Çeken de World of Wonders. Onlar da bir kill yazdı hanelerine ama Lat Zesi'yi oradan aklamış. Futbolistler Raum naklandı bir de. Şu an ee, Mac tek başına kaldı. Mac bize sıkıntı. Arkamızda yani onu temizlememiz lazım. Mac'i temizlememiz lazım. Sıkıntı. Ama çıkamıyoruz galiba. Biz dışarı, evet bizi dışarı çıkarmıyorlar. Şimdi üzerimize doğru bir rush geldi. Matt'ten rush geldi. Yin Yang arka tarafta, onu yakalamamız lazım. Yapmayın çocuklar. Hadi şunları bir yok edin. Çekti killini Lat. Yin Yang'ı da yakalarsak. Hoppa, Yin Yang da yakalandı. Son bir kişi kaldı. Ve wipe'ladık mı? Konya Power'ı wipe'landı mı? Yok. Mad Bulls. Mad Bulls'u wipe'ladık. S iki G de Konya Power'ı galiba wipe'layacak. Bir oyuncu var. Azer bir canı var onun. Yok, iki oyuncu varmış pardon. Old Boy arkadan giriyor. Rip yedi çok güzel onu darladı. Kit basması lazım. Sıkıntı. Azer'a galiba nade atacak. Güzel bir nade Azer'a. Azer çok iyi nade attı. Çok iyi nade attı ya. S iki G Rip yedi tek başına kaldı. Konya Power gönderdi herkes yok ya. D M R da onları taşıdı. Bir nade geldi oraya. Kit bas. Kit bas. Konya Power'dan haklarına S iki G şu an tek başına. Arka tarafta ark var. World of Wonders S iki G'ye doğru rushlamış. Rampanın hemen arkasında S iki G var. D M R var. Bir tık sıkıntı bu. Bir tık sıkıntı. Lots çok güzel spray ama World of Wonders'a doğru zaten fazla takım kalmadı. Gördü herkesi sıkıyorlar. Yapacak bir şey yok. Enjoy. Naklandı orada. Hemen nakını çekebilir S iki G. Ama tek başına yaşadığı için kafasını göstermek istemiyor olabilir Rip yedi. Aşağıda da Anonim var smoke içinde. Bir önce onu oynasalar aslında çok rahat edecek de. Anonim onda farkında. Oo, o ne? Nate mi o? Smoke mu? Smoke'muş, tamam. Anonim. Tamam, bir yılan gitti. Geriye kaldı Ark. Şu an baktığımızda aslında yani toplamda beş takım var abi ve üç tanesi Türk takımı. Seven Enjoy'u çekmiş. Futbolist üç kişi yaşıyor. World of Wonders üç kişi yaşıyor. Futbolist'in sekiz kili, World of Wonders'ın üç kili var. S U G'nin iki kili var. Şu an Futbolist bu gidişle garantilemiş olabilir arkadaşlar ilk yediyi.
World of Wonders'ta iyi puan kasacak diyebiliriz. Bayağı iyi puan kasacak. Şimdi Navi'yi arıyorlar ve yakalandı Mac. Futbolist hani Solkay sayesinde bir kill daha yazdı. Navi wipe, wipe'landı. Toplamda dokuz kill var futbolistin. Çok iyi ya. Futbolist durdu, durdu, durdu. Biz başlarken zaten üçüncü sıradalardı. Durdu, durdu, durdu. dokuza kadar düştüler. Şimdi bam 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 herkesi vuruyorlar. Tekrar ilk yedide görebiliriz futbolisti. S iki G de yerini korur diye düşünüyorum. Çünkü ee, işte Team bin iki yüz on iki kaç? bin iki yüz on sekiz erken elendi. Game Lord erken elendi. World of Wonders'ın bir atağını görebiliriz şimdi yukarı doğru. Sıralama puanıyla beraber. Yani ilk yediye girmezse bir sekiz dokuz olur diye tahmin ediyorum. Son H P Solkay'ı naklamış. Nakladı mı, nakı mı çekti? Onu kaçırdım. Naklamış sanırım. Onu... Yapma yapma. Rip yedi yakala şunu ya. Duyuyor musun? Rip yedi yakala şunu. Helal lan sana. Yakaladı bir yılanı da. Arkret elendi. Şu an üç tane Türk takımının fight'ını izliyoruz. Bakalım nasıl fight dönecek. Çok iyi ya. Düşünseniz abi. O kadar takım var. üç tane Türk takımı şu an sona kalıyor ve fight atıyorlar. Şu an herkes darlıyor tek başına. Kiti yok. altı tane bandajı var. Dışarıdan yakalanacak ve Lovez'in onu yakalıyor. S iki G de veda ediyor. Son iki takım. Futbolistten iki kişi kaldı ne yazık ki. Ne yazık ki demeyelim. WoW'dan üç kişi var. Şu an futbolist garantiledi. O yüzden ben diyorum ki World of Wonders bu win'i alırsa iki takıma da yarar. Zaten futbolistin on tane kill'i var. Üzerine de ikinci olacaklar. Bir bilen adam. Dördüncü kutlu olsun abi. Hoş geldin. Teşekkür ederim. <clears throat> Evet. bin sekiz yüz damage bırakmış futbolist. on kill'i var. Solkay iki kişi birden mi yakaladı orada? Son H P'yi yakaladı. Son H P'yi çekmeye çalışıyor. Bir puan bir puandır kafasıyla. Çok mantıklı. Son H P kaçabilecek mi? Kaçamadı Solkay. Akladığı gibi çekti. iki ve iki şu an futbolistin on bir kill var. World of Wonders'ın üç kill var. Yakın bir fight görebiliriz. Zesant. Zesi şu an tek başına Solkay'ı yakalamaya çalışıyor. Zesi'den haklı olduğu için Solkay'ı yakaladı. Smoke arkasında Lovez'inle bir ve bir izliyoruz şu an. Lovez'in bir neydi atacak Zesi'ye. Zesi'nin bir canı var. Ağaç arkasında yatanları deniyorlar. Lovez'in neymi daha iyi fakat bir neyde futbolist win'i alıyor ve hak ettiler. on üç kill iki bin damage. Ne yaptın sen futbolist? on beş puan oradan, on üç puan ondan, toplam yirmi sekiz puan haneye yazdırdı futbolist ve kendisini ilk yediye soktu. Aykut Doğan üçüncü kutlu olsun, hoş geldin. Çok iyi oynadılar abi. Çok iyi oynadılar. Oy diyorum sana. World of Wonders'a da yaradı bu. Şimdi yarın mesela beş Türk takımı da biz ilk yediye girebilir. beş Türk takımını da ilk yedide şu an görebiliriz. Çok iyi oynadılar ya. Bir son sıralamayı merak ediyorum. Bir sıralamayı görelim bakalım kim kaçıncı olmuş. Aykut birbirine hoş geldiniz tekrardan abi. Aa, Train, Cobra Caner. Xiaomi nasıl bir telefon acaba ya? Hiç kullanmadım da. Şimdi bakalım. Reznov bayağı gezmiş. Lovezen'in beş kilo var. Ripseon'un sekiz yüz yetmiş damage bırakmış. S iki C'yi zaten bayağı sırtladı. Solka üç yüz metreden kill var. Lovez'in ne etkili. Oo, Lovez'in şovlamış ya. Şurada Fenerbahçe çok kötü yakalandı ya. İlk elenen takım oldu orada. Galiba net çekleyemediler ya da infoları yoktu. Burada da S M B kötü yakalandı. Ama e, o kadar da zarar değil bence. Şimdi göreceğiz zaten sıralamayı. Çünkü S M B ve Fenerbahçe elendiği gibi ardından bin iki yüz on sekizde elendi. Efendime söyleyeyim. Team neydi o? Bir takım vardı önlerinde. Onlar da elendi. İyi oldu yani. Aykut Doğan. Uğur abonelik hediye etmiş. Eyvallah Aykut'cum, sağ ol. Hoş geldin Uğur. <clears throat> Abi yüz elli bin dolar. Ödül az değil. Futbolist bu arada iki bin dolar aldı sırf birinci oldular diye. Her seferinde birinci olan takıma iki bin dolar veriliyor. Kobra ne yapıyorsun dayı? Neden böyle bir şey yaptın?
Tren geliyormuş ya, onu bir yakalayalım.
Tren geliyor da ben o manada demedim ki. Allah belanı vermesin.
Ha, yok yok. <chuckles> Yok.
Aa, tam maaşa zam amına. <laughs> Eyvallah Semi abi.
<chuckles>
Çuğultaş, Meşen, Raflin, Cold Zap, Sinyalci Taylan. Hoş geldin.